Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alakadan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Hayır, doğrusu insan azgınlık eder. Kendisinin muhtaç olmadığını zannettiği için. Muhakkak ki dönüş mutlaka Rabbinedir. Namaz kıldığı zaman bir kulu engelleyeni gördün mü? Gördün mü? Ne dersin ya o kul doğru yolda olur veya kötülüklerden sakınmayı emrederse? Gördün mü ya bu adam hakkı yalanlar yüz çevirirse? O adam Allah'ın kendini gördüğünü hiç bilmiyor mu? Hayır, hayır. Eğer o bu davranışından vazgeçmezse, andolsun ki biz onun perçeminden, o günahkar ve yalancı perçeminden tutup cehenneme sürükleriz. Sadakallahu azim.